Merhaba arkadaşlar, ben Emre Yaşar.
Ben Erhan Saymer.
Şimdi disleşiyoruz. İyi dinleyin. Kerhaneye gitmeyin la sikim Erhan Saimi. Dün yatakta yoktun oğlum, nereye çıktı tayinin? Hani sorardın ya nasıl böyle hard koyuyorum, ben seninle buluşmadan yiyorum pekmez tayini. Yeah.
Evet.
No, no, no.
Bir kız verdin oğlum isteyenle sikilmeyi. Ben aslında bir tek siktim ama yine de ölmedi. Bulamadın ya gece beni. Arada sor bir anneni. Tadına bakmak istiyorsan sikini bekle tahini.
Yeah.
Yeah. Yedin mi?
Yo. Dinleyin, ben Emre.
Yeah.
Ulan benim anne dediğim, senin de babaannen. Neden böyle şaşırdın ki, tanımadın mı babam ben? Bamya yenmez oğlum, bilmiyor mu? Tahinle 9 ay 10 gün sonra diyeceğim selam oluyorum ben anne. G.
<laughs> Evet. Babam değil bu ortamın tek kaşarı sensin. Bamya beğenmediysen patlıcan mı yersin? Saydım mı lan ben hariç kaçına böyle verdin? 5 yıldızlı porno lan bu, ben sikimsiz izleyin.
G.
Yeah. Yedin mi kanka?
Ya ya.
Kulak.
Kapak.
Kapak.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir disleşmeydi. Bir iki cümle kur piç.
Ne diyeyim oğlum?
Ne diyeyim oğlum? Beyler, Erhan'la ciddi düşünüyoruz. <laughs> Evleneceğiz biz. Evleneceğiz. Değil mi aşk?
Ne diyeyim oğlum? Geldik istemeye. <laughs> Gece de beraber yattık.
Ne?
Gece beraber yattık.
Siz hala aşk acısı çekin.
Ben siz hala sevgilinizi arayın.
Yo yeah. Peace.
Sen MC'leri söyledin kanka.
Söyleyek mi?
<laughs> MC'leri söyleyelim.
Hadi söyleyelim. Koy oraya.
MC
Yo MC.
MC Emre'nin üstündeki hırka.
Yo yeah. MC. MC kağıdın üstündeki yazının rengi.
MC, MC, MC duvardaki priz.
MC aynada görünen ben miyim?
<laughs> MC Emre'nin ortasındaki pet. <laughs>
MC arabanı sikerken taktığım kondom.
MC Emre'nin siyah iç çamaşırı. <laughs>
MC Erhan'ın kırmızı sütyeni.
MC çocuğumuz amına koyayım. Ne diyeyim daha, MC çocuğumuz.
Evet, MC benden olan çocuğum.
Ha. MC artık isim olur kanka, ne diyeyim.
Efe olacak oğlum çocuğumuzun ismi.
<laughs> Söz annesindir. Ne diyeyim. Bitti bitti amına koyayım.
Tamam o zaman sen ver ismi. Yo yeah. Kapak.
Emre sikti. Kapak.
Neyse beyler. Bizden bu kadar. Fuck your life baby.
Hala dinliyorsanız amına koyayım.
<laughs> Hala mı dinliyorsunuz amına koyayım?
<laughs> Azminizi sikeyim.
Fuck your life baby. Peace.